Bir dönem Türkiye'nin en büyük kripto vurgunu yapan adamdı Fatih Özer, Thodex'in kurucusu. Binlerce insanı dolandırdı, milyonlarca doları topladı ve izini yurt dışında kaybettirdi. Hakkında çıkarılan kırmızı bültene rağmen aylarca kaçtı. Ama sonunda yakalandı, Türkiye'ye getirildi ve Tekirdağ F tipi cezaevine kondu. Tek kişilik bir hücredeydi ama cezaevinde bile bir umudu vardı. Yakın çevresine ve infaz koruma memurlarına sürekli aynı şeyi söylüyordu. Şubat ayında çıkıyor. Onu duyanlar şaşırıyordu. Çünkü hakkında on bir bin yıldan fazla hapis cezası vardı. Bu söz aslında bir oyundu. Çünkü o çıkacağını düşündükçe dışarıdaki birileri plan yapıyordu.
İddialara göre.
Cezaevinde kaldığı süre boyunca ona sürekli haber götüren bazı kişiler vardı. Yargıda işini halledeceklerini söylüyorlardı. Oysa asıl amaçları Fatih Özer'in milyonlarca dolarlık Bitcoin ve diğer kripto paralarına ulaşmakta. Cezaevinden çıkmak umuduyla Fatih Özer soğuk cüzdanın yerine ve şifresini en güvendiği insanlara emanet etti. Ve sonra o insanlar milyonlarca dolarlık kripto parayla ortadan kayboldu. Paralarının gittiğini fark eden Özer artık kaybedecek hiçbir şeyi kalmamıştı. Ve üç Kasım gecesi kaldığı hücrede çarşafla kendini astı. Bir dönemin kripto milyoneri kendi kurduğu oyunun kurbanı oldu. Dolandırıcılıkla servet kazandı ama sonunda dolandırılarak hayatını kaybetti.